İade mi yoksa mı yok? Evet, iade mi değil mi bölümümüze hoş geldiniz efendim. Bu desen biliyorsunuz ki son zamanlar çok moda. Eteği parlak olması dışında sevdim, o yüzden çok kararsızım. Bu kombin şaka mı? Biliyorsunuz ki bir dolapta olmazsa olmaz siyah blazer. Spor şık, her şekilde kullanılabiliyor. Ama düğmelerinin kahverengi olması beni bir tık rahatsız etmedi değil. İkisi de bende kalıyor. Ya bu saten etek mankende o kadar kısa duruyordu ki ama ben hemen anladım. Dedim ki bu manken kesin 1.90 boyunda ve bana uzun olur ve öyle de oldu yani, tam oturdu. Vanslarımla felaket güzel durdu kombin. Etek de bende kalıyor. Iy, no. Ya ben öncelikle kot sandım kumaşını. Bir de mankende güzel durunca bende de güzel durur diye düşündüm. İade. Size bir anımı anlatayım. Lisede paletli bir elbise giyeceğim dediğim için herkes benimle dalga geçmişti. Allah var, eteği çok sevdim. Sebebinin ise fiyatının beleş olması. Üstümdeki transparan tül şeysine bayıldım. Benim zaten tül şeylere zaafım var. Sebebini sormayın. Altına topuklu şalı değiştir. Al sana gece kıyafeti. Bende kalıyor. Bir tık büyük geldi ama hiç önemli değil, halledilir. Ya ben aslında bunları takım yapmaya çalışmıştım ama hiç tutmadı tonları. Kör Meliha bile koklayarak daha iyi tutturur tonları. Ölçüyorum, tartıyorum, biçiyorum ve yok kanka, iade. Pantolon benden aldım. Bilerek salaş dursun diye büyük aldım. Arkaya bağlanınca sorun çözüldü.